Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript derslerimizde setInterval ile küçük bir oyun yapacağız. Yani e, kullanım mantığını daha iyi anlatabilmek için basit bir uygulama yapacağız. Bunun için ben konuyu çok uzatmamak için iki tane div oluşturdum. Buna C S S tarafında özellikleri verdim ve JavaScript tarafında hazır e, değişkenler oluşturdum. Çok konuyu uzatmamak için iki tane kutumuz var. Bunları hareket ettireceğiz. Şimdi ilk yapmamız gereken burada bizim bir tane fonksiyon oluşturuyoruz. Buradaki değişkenimizin ilk ikisi bizim e, divlerimize erişmek için şuradaki değişkenimize sırayla kullanacağız. Ne işe yaradığını o zaman göreceğiz. Bir tane fonksiyon oluşturuyorum ve fonksiyonun ismini de ileri bir olarak belirtiyorum. Bu fonksiyonumun görevi şu olacak aslında. E, benim ilk olarak şuradaki sol değişkenimi artırma, yani bu fonksiyonu her çağırdığımda benim sol bir değişkenimi bir artırmasını istiyorum. Yani artı bir dediğim zaman yani bir artırmasını istiyorum. Bunun manası neydi? Şu şekilde sol eşittir sol bir artı birdi. Yani şunun karşılığını bu şekilde kısa yazmış olduk. Şimdi bu arttıktan sonra benim bir kontrol yapısına ihtiyacım var. If ile bunu kontrol ediyorum. Diyorum ki sol bir eğer küçük ya da eşitse neye? yedi yüze, yani yedi yüz piksellik bir yol gitmesini istiyorum benim divimin. O yüzden süslü parantezimi açtım, kapattım. Eğer küçükse diyorum ki kutu bir değişkenim nokta style özelliğine eriş nokta left ile bunu bizim eşittir diyorum. Sol bir değişkenimi buna atadım. Artı diyorum, tırnaklar arasında piksel dedikten sonra artık bunun konumu değişecek bu şekilde. Buradaki fonksiyonu çağırdığım zaman solu sürekli artıracak ve sol yedi yüze gelene kadar bizim kutu piksel değişkenimizin e, soldan uzaklığı olacak. Bunu da H T C S S tarafından zaten şurada position absolute verdiğimiz için e, sürekli konumu değişecek. Şimdi bizim bu fonksiyonu çağırmamız gerekiyor. Çağırmak için de ben setInterval'i kullanacağım. Buradaki şu değişkenlerden faydalanacağım. İlk olarak sol dur değişken, sol dur bir değişkenime çağırıyorum. Bunu geri durdurmak için bunu yapmam gerekiyor. Set interval'i kullanarak diyorum ki benim ileri bir değişkenimi, daha doğrusu fonksiyonumu çağır. Ne zaman? on milisaniyede bir bunu çağır diyorum. Şimdi artık sayfamızı açtığım zaman gördüğünüz gibi bizim kutumuz bu şekilde hareket ediyor. Ta ki bunun yanına gelene kadar gidecek. Burada durdu. Hatta bir de şöyle bir şey yapalım. Şunu tekrar kopyalayalım. Şuraya inner H T M L diyelim. İçerisine de ne kadar gittiğini yazsın. Onu da görmüş olalım. Sadece şuradaki bizim değişkenini yazsın yeter. Gördüğünüz gibi içerisine yazıyor. Herhangi bir şeyimiz yok. Bu şekilde gidiyor. Tam burada duruyor. Tam burada durduğunda bir şey daha yapmasını istiyorum. Yapmasını istediğim şey şu. Else diyorum, benim bu fonksiyonu durdurmam gerekiyor.
Diyorum ki e, bu sefer clear intervali kullanarak sol dur biri, yani şunu durdurmasını istiyorum. Yapmasını istediğim olay bu. Bu dursun ki bundan sonraki fonksiyonuma etkilemez. Bundan sonra ikinci bir fonksiyonu yazıyorum. Fonksiyon ileri iki olarak belirtiyorum. Süslü parantezimi açtım. Ve diyorum ki yapmasını istediğim olay tamamen şunun aynısı. Ama bu sefer benim kutu iki değişkenime yapacak bunu. Yani şurayı iki yapacağım. Ve şurayı da yine aynı şekilde iki yaptıktan sonra şuraları iki olarak değiştirmem gerekiyor. Herhangi bir farkı yok. Sadece bu yine bu sefer sol ikiyi artıracak. Ve bu sefer benim e, sol bir değil de sol iki diye bir değişkenim olması lazım. Bunu da şurada çağırmam gerekiyor. Şöyle bir şey yapacağım. Sol iki değiş, sol dur iki değişkenini çağırıyorum. Diyorum ki set interval diyorum. Süslü parantezimi açtım. Bu else bölümüne girdiği zaman ileri iki fonksiyonumu çalıştır diyorum. Virgül dedikten sonra on milisaniyede bir bunu çağırmasını istiyorum. Yani buradaki fonksiyon çağıracak. Ve bu da kendini şurada durdursun. İleri ikide bunu durdurmasını istiyorum. Sayfamızı kendini yeniliyor zaten. Şurada yeniledik. Bizim şu an fonksiyonumuz çalışıyor. Birinci kutumuz gitti ve durdu. Bizim ikinci fonksiyonumuz çalışmadı. Ona şöyle bir bakalım. Şuradaki hatadan dolayı şurayı bin beş yüz yapmam lazım. Sol iki değişkenin bin beş yüzden küçükse gidecek. Şöyle sayfamızı yenileyelim. Bu bizim birinci divimiz gidiyor. İkincisi bin beş yüzde duracak. Şu şekilde bu da gidiyor. Evet, durmamasının sebebi şuradaki sol biri iki yapmamız gerekiyordu. Onu düzeltelim. Sayfamızı yeniledik. Birinci divimiz gidiyor. Herhangi bir sorunu yok. Ve ikinciye dokundu. İkinci de devam ediyor. bin beş yüz olunca bu da burada bir yerde duracak. Evet, bin beş yüzde durdu. Şimdi bunun geri gitmesini istiyorum. Bunun için bir tane daha fonksiyon yazacağım. Fonksiyonumuz ismi de e, geri bir olacak. Şu şekilde fonksiyonumuzu yazdık. Geri bir olarak bir fonksiyon oluşturalım. Süslü parantezimi açtım, kapattım. Şuradakinin aynısını alacağım ama bu sefer farklı olacak. Burada bu sefer sağ bir değişkenimi küçültmesini isteyeceğim. Yani şunu artı değil de burayı eksi yapacağım. bir eksiltmesini istiyorum. Nereye kadar gelecek? sekiz yüz piksel olana kadar gelecek. Şurayı da sağ iki yapacak olursak sağ iki pardon sağ bir değişkenimi sekiz yüz piksele kadar düş, küçültmesini istiyorum. Burada çünkü sağ birin değerini bin beş yüz yapmıştım. Bu buraya kadar gelecek. Bu e, çalışması için de bu sefer şuradaki sağ dur bir değişkenimi kullanacağım.
Şunun aynısını burada da yapmamız gerekiyor. Bizim sağ dur bir değişkenimi aldım. Eşittir diyorum. Set interval değişkenimi kullanarak diyorum ki geri bir fonksiyonumu çalıştır. Ne zaman? on saniyede bir bunu da çalıştırmasını istiyorum. Ve bu da yine aynı şekilde şurada sağ dur sağ dur bir fonksiyonumu durdurmasını istiyorum. Şimdi bakalım, sayfamızı yeniledik. Yine birinci kutumuz gidiyor. Bu şekilde bu çalışma durdu. Şu gidiyor ve birinci kutumuz artık burada sabitlendi. İkinci kutumuz da buraya geldi. Şurada eksik yaptığımız ne var? Evet. Şu büyükse olacak. Yani sekiz yüzden büyükse devam etmesini istiyorum. Sayfamızı şöyle yenilelim. Orada demin bir yanlış yapmıştım. Birinci kutumuz gitti. Çarpıyor. İkinci kutumuz da bu şekilde gidiyor. bin beş yüz olunca geri gelmesi gerekiyor. O evet, gelmemesinin sebebi bizim şuradaki kutu iki değişkenimi şuraya sağ biri atmam lazımdı. Bunu unuttuğum için o da geri gelmedi. Sayfamızı tekrardan bir yenileyelim. Birinci divimiz hareket ediyor. Yani ilk fonksiyonumuz çalışıyor. O durdu. İkinci fonksiyonumuz çalışıyor. Bu şekilde hızlıca gidiyor. Bu da durduğu zaman geri geliyor. Üçüncü fonksiyonumuz çalıştı. Ve burada durdu. Artık dördüncü fonksiyonumuzu yazabilirim. Dördüncü fonksiyonumuz da şu işi yapacak. Bizim fonksiyon ismimizi bu sefer geri iki diyeceğim. Fonksiyonumu bu sefer e, kırmızı kutuyu geri getireceğim. Şunu şu şekilde alalım. Süslü parantezlerle şu araya eklediğimiz zaman bu sefer sağ iki değişkenimi düşürmesini istiyorum. Ve bu sıfırdan büyükse olacak. Ve şuraya gelip şunları sağ iki yapacak olursam ve son olarak da bu da sağ iki dur değişkenimi çağıracak. Şurada da bizim sağ dur iki değişkenimi şöyle çağıralım. Eşittir diyorum. Set interval kullanarak bizim geri iki fonksiyonumu çağırmasını istiyorum. Ne zaman? on saniyede bir bunu yapmasını istiyorum. Sayfamızı yeniden şöyle yenileyelim. Bakalım bizim yaptığımız olay çalışıyor mu? Birinci fonksiyonumuz çalıştı. Kutumuz gitti. İkinci fonksiyonumuz çalıştı. Birinci fonksiyon durdu. İkinci fonksiyonumuz bunu bin beş yüze kadar götürecekti. Durdu. Geri getiriyor. Üçüncü fonksiyonumuz çalışıyor. Yani geri bir fonksiyonumuz çalışıyor ve son fonksiyonumuz Şurada yaptığımız hata neyden dolayı? Şurayı yanlış yaptım. Şurayı sağ iki yapmamız gerekiyordu. Sayfamızı yenileyelim. Bu şekilde birinci kutumuz gitti. İkinci kutumuz da gidiyor. Bu ileri vardı. bin beş yüz olunca durup geri geliyor. Üçüncü fonksiyonumuzu çalıştırıyor. Bu da geldiği zaman bizim dördüncü fonksiyonu çalıştıracak. Şuradaki hata şundan kaynaklanıyor. Bu sefer kutu biri alacaktı. Orayı da yanlış yaptım. Sayfamızı yenileyelim. Bu sefer son kez düzeltmiş olalım. Bu şekilde ikinci kutumuz da çalıştı. Üçüncü fonksiyonumuz çalışıyor. Bu da geriye geldi. Ve son olarak da dördüncü fonksiyonu çalıştı. Sıfır olunca burada duracak. Gördüğünüz gibi hepsi çalıştı. Sayfamızı yenileyelim. Tekrardan bir nasıl çalıştığını şöyle izleyelim. Ondan sonra fonksiyonlarımızın nasıl çalıştığı hakkında kısa bir açıklama yapıp bu dersimizde bitireceğim. Bu şekilde fonksiyon çalışıyor. Bunu bir butona atayabilirsiniz veya bunu bir kısır döngüye sokabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış şeyler. Şu an için bana bu kadar yettiği için ben bu kadar kullanıyorum. Yani bunu bir kısır döngüye sokabilirsiniz. Şöyle bizim yaptığımız işleri gözden geçirecek olursak iki tane bizim değişkenimiz var. Bizim divlerimize erişiyor. Burada sekiz tane değişkenimiz var. Bunları global olarak oluşmamın sebebi fonksiyonların dışında kullanabilmek için yaptım. İlk fonksiyonumuzun görevi bizim birinci kutumuzu, yani şuradaki kırmızı kutumuzu soldan sağa doğru yedi yüz piksel götürmeye yarıyor. Şurada da yaptığımız işlem bu. yedi yüz piksel olunca şuradaki if sorgusunu geçtiği zaman else de bunu tekrar durdurmak için bir komut veriyoruz. Şuradaki clear interval bu işe yarıyor. Biz fonksiyonu burada çağırmıştık. Bir defa bu fonksiyonun dışında çağırıyoruz. Bu durunca ikinci fonksiyonu çağırıyor. Yani şuradaki ileri iki fonksiyonu çağırıyor. Bu da bizim diğer kutumuzu, yani şu yeşil kutumuzu soldan bin beş yüz piksel uzaklaştırmaya yarıyor. Her on saniyede bir bunu çağırıyor. Şurada yaptığımız fonksiyon. bin beş yüzü geçince de else kısmına gelip kendini durduruyor ve kendinden sonra gelen fonksiyonu çalıştırmaya yarıyor. O da bizim geri bir fonksiyonumuz. Geri bir fonksiyonumuzun görevi de bizim şu ikinci kutumuz bin beş yüz piksel uzaklıktayken bunu geri getirmeye yarıyor. Nereye kadar getirecek? sekiz yüz piksele kadar getirecek. sekiz yüz piksel olmasının sebebi benim kutu divimin e, genişliği yüz piksel olduğu için tam dip dibe gelmesi için e, yüz piksellik bir boşluk bıraktım arada. İkinci kutumu getiriyor ve onu e, durduruyor. Yani görev bitince else'ye gelen durduruyor.
Son olarak da bizim dördüncü fonksiyonumuzu çağırıyor. Bu da bizim geri iki fonksiyon, yani şuna geliyor. Burada da yaptığı görev bizim şu kırmızı kutumuzu yedi yüz pikseldeyken geriye doğru getirmeye yarıyor. Bu şekilde çalışıyor. Yani tekrardan şöyle gösterecek olursak bizim birinci fonksiyonumuz, yani ileri bir fonksiyonumuzun çalıştığı bölüm. Bu yedi yüz piksele gelince ikinci fonksiyonumuzu çalıştırıyor. Bu da ileri iki fonksiyonumuz. Bu da bin beş yüze gelince burada duracak ve geriye doğru gitmeye başlıyor. Bu da üçüncü, yani geri bir fonksiyonumuzu çalıştırıyor. Ve son olarak da yedi yüz piksele gelince, yani sekiz yüz piksele gelince aşağı doğru kendini götürüyor. Daha istediğiniz herhangi bir şeyi yapabilirsiniz. Her on milisaniyede bir bu işlemi tekrar ettiği için bu şekilde gidiyor. Daha da hızlandırabilirsiniz. Ee, kullanım mantığı bunun üzerine bu şekilde set intervali e, daha farklı kullanmış olduk. Yani tamamen istediğiniz herhangi bir şeyi yapabilirsiniz. Bunları bir fonksiyonu sürekli çağırıp durdurabilirsiniz. Mantığı bunun üzerine. Bunu bir kısır döngüye sokabilirsiniz. Yani şurada bir beşinci fonksiyon çağırıp onu işte on saniye on beş saniyede bir tekrar çağırtırıp buradaki işlemlerin süresince şuradaki değişkenleri biz e, artırdığımız için bunları sıfırlayan bir fonksiyon çağırıp, yani geri eski haline getiren bir fonksiyon çağırıp bunları tekrardan kullanabilirsiniz. Yani bir kısır döngü oluşturabilirsiniz ama şu an ona ihtiyacım yok. Kullanım mantığı tamamen bunun üzerine, yani bu şekilde çalışıyor. Bizim set interval özelliğimiz böyle çalışıyor. Bu da bu bölümdeki son dersimiz oldu. Windows nesnesini bu şekilde bitirmiş olduk. Bu arada bizim şu fonksiyonumuzu kısır bir döngüye sokmak isterseniz, yani bunların sürekli dönmesini isterseniz yapmanız gereken şey şöyle bir tane daha fonksiyon oluşturuyorum ve fonksiyonumuzun ismini sıfırla olarak belirtiyorum. Süslü parantezimizi oluşturup süslü parantezin arasına ilk olarak şunu yapması gerekiyor. Bizim şuradaki şu değişkenlerimizi sıfırlaması gerekiyor. Yani bunları eski haline getirmesi lazım. Çünkü biz yukarıda kullandık. Ve şuradaki şu e, fonksiyonumuzu tekrardan şunun içerisine ekliyoruz. Ve bunun bir defa çalışması için set time out'u kullanarak bizim sıfırla fonksiyonumuzu bir milisaniye sonra, yani olaydan hemen sonra çalıştır diyorum. Sayfamızı şöyle açtık. Yenilediğimiz zaman birinci fonksiyonumuz çalıştı. Bu şekilde gidiyor. İkinci fonksiyonumuz da çalıştı. Yine aynı şekilde gidiyor. Bunu son gelecek ve tekrardan başa doğru geliyor.
Bu şekilde yaptıktan sonra bu da bitince bizim fonksiyonlarımızın hepsini sıfırlayıp yani beşinci fonksiyonumuz devreye girecek. Geri baştan başladı, bu tarafa doğru gidiyor. Yeniden aynı olaylar sürekli devam edecek. Herhangi bir sorun yok. Şu turunu da bitirsin. Çalıştığını tam göstermek için geri başa doğru gelecek. Ve bu şekilde sonsuza kadar bir kısır döngüye girmiş olacak. Yani bunu bir yerde kullanmak isterseniz diye bunu da göstermek istedim. Yani bu şekilde de bir kısır döngüye bunu sokabilirsiniz. Ee, şuradaki değişkenle birlikte kullanmanız lazım. Eğer kullanmasanız e, bozulduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani direkt setInterval yazmayın. Şuradaki durdurma e, fonksiyonu al değişkenle birlikte çağırmanız gerekiyor. Yoksa sıkıntıya girersiniz. Yani bu şekilde fonksiyonlarınızı kullanarak bir kısır döngü oluşturabilirsiniz. Bunu bir butona atayabilirsiniz veya da e, herhangi bir şey otomatik de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir kısır döngü oluşturabilirsiniz. Bu dersimizin konusu bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler de.